Suriye rejimi muhalefetle görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Muallim, ŞAM ülkedeki silahlı muhaliflerle görüşmeye hazır dedi.
Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim, ŞAM yönetiminin silahlı gruplar da dahil muhalefetle görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Velid Muallim, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Görüşmenin ana gündemi Suriye krizi oldu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov yaptığı konuşmada şiddete son verilmesi için karşı tarafların görüşmelere başlamasının şart olduğunu söyledi. Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim ise elinde silah tutan muhalefetle de görüşmelere başlamaya hazırız dedi. Batılı devletler muhalifleri görüşmelere ikna etmek için baskı yapmaya başladı. Amerika, Fransa, İngiltere ve İtalya'nın Kahire Büyükelçileri, Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Koalisyonu Başkanı Muaz El Hatip'ten uluslararası görüşmelere katılmama kararından vazgeçmesini istedi. Öte yandan Suriye'de Milli Hükümet Programı için ulusal diyalog başladı. Şam'daki Esad Milli Kütüphanesi'nde şairler, yazarlar, sanatçılar ve aydınların katılımıyla Suriye için Ulusal Diyalog Sempozyumu başladı. Suriye hükümeti muhalefetteki partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra ŞAM Üniversitesi'nde öğretim üyeleriyle de bir araya geldi.